Dindar görünen gangsterler sanki mütedeyyinmiş gibi davranıyorlar. Bir adam 6 ayda 1 milyon dolar kazandım dedi. Daha 18 yaşında tecrübesiz bir çocuk nakit avans işinde 1 milyon kazandı. Ona o kadar çok milyon dolar borç verdiğin adamlardan kaçı hala iş yapıyor diye sordum. Rav, maalesef hepsi battı, iflas ettiler dedi. Yani o 1 milyon dolarlık borç sonuçta hepsinin hayatını mahvetti. Şimdi farz-ı muhal diyelim ki 100 anlaşma yaptı, 50 anlaşma yaptı. Bu sadece 50 şirketi mahvettiği anlamına gelir. 50 şirket bu 50 farklı hayattan daha azı değil demektir. Ve elbette hepsinin çalışanları vardı. Hepsinin kariyerleri olan insanları vardı. Bu genç adam sektörde bir yıldan az çalışmasına rağmen 1 milyon dolar kazandı ve birçok şirketi mahvetti. O 1 milyon dolardan ne kaldı diye sordum. Hiçbir şey kalmadı dedi bana. Ek olarak bu hızlı paralarla nakit avans işine girenlerin çoğu maalesef uyuşturucu bağımlısı oluyor diye de belirtti.